Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok pratik, herkesin evinde olabilecek kolay bir tatlı yapmak istiyorum. Pasta kıvamında bir tatlı olsun. Bunun için malzemelerimiz, ben kedi dili kullanıyorum. Kedi dili olmayan etimek de kullanabilir. Tercihini ikisinden birinden kullanabilir. Beyaz çikolata kullanıyorum. Hindistan cevizi kullanıyorum 2 kaşık. Muhallebisi için unum var, nişastam var, 2 kaşık kremam var. Kremanın yarısını muhallebide kullanacağım. Yarısını da üst süslemesinde kullanacağım. 2 bardak ölçüm var. Ben bir sıra ve küçük bir borcamda yapacağım için ölçülerimi az tutuyorum. Eğer sizin miktarınız fazla olacaksa ölçülerinizi arttırabilirsiniz. Evet, şimdi öncelikle muhallebimize geçelim. Sütümü tencereme aldım. 750 gram kadar süt kullanıyorum ben. Bir yumurtanın sarısını içine atıyorum. Hepsini şöyle soğukken sütüm karıştırıyorum. Unumu, nişastamı, şekerimi, en sonunda kremasını da ekleyeceğim. İyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Topaklanma olmasın. Ondan sonra ocağımıza alıp kıvam alana kadar pişiriyoruz. Muhallebim pişti sayılır arkadaşlar. İndirmeden önce beyaz çikolatalarımı içerisine atıyorum. Onların da birlikte erimesini sağlıyorum. Ve burada Hindistan cevizim vardı. Hindistan cevizimi de içine bol miktarda atıyorum. Ne kadar bol olursa lezzeti o kadar güzel oluyor. Pişirmiş olduğum muhallebimi bir kat altına hemen dizdim. Kedi dillerimi ıslatmıyorum çünkü ıslandığı zaman çok yumuşak oluyor. Muhallebimi de sıcak döktüğüm için bunun ısısıyla ve sıcaklığıyla yumuşayacaktır. Şöyle gömüyoruz. Muhallebimizi soğutmadan hemen üzerlerini kapatacak şekilde her tarafına gezdiriyoruz.
Tatlımızı şimdi soğumaya bırakıyoruz. Üzerini süslemek için hazırlığımızı yapıyoruz. Tatlım soğurken ben üzeri için krem şantimi hazırlıyorum. Şimdi ses olmaması için önce şöyle bir karıştırayım. Ondan sonra çırt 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 yaparız. Krem şantim de hazır arkadaşlar. Şimdi onu da bekletmeye alacağım. Tatlım soğuduktan sonra üzerine dökeceğim. Kremamın yarısını muhallebide kullanmıştım. Diğer yarısını da şimdi çikolata eriteceğim. Soğumuş olan muhallebimizin üzerine krem şantimizi de şöyle yerleştiriyoruz. Güzelce her tarafına gelecek şekilde. Çikolata sosuyla da bu şekilde süslüyorum arkadaşlar. Siz istediğiniz şekilde pastanızı, tatlınızı süsleyebilirsiniz. Ben bu sefer böyle tercih ettim. Fena da olmadı. Çok güzel, hafif bir tatlı oldu. Pasta kıvamında muhallebili, kedi dilli pastamızı yapmış olduk. Bir dahaki tariflerimizde görüşmek üzere. Beni takip eden, beğeni yapan bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, afiyette kalın.